Hepinize, hepinize merhaba arkadaşlar. Hasan Özkaya kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle ee, Konya'ya gidiyoruz. Ama ee, Alacabel'de şu an. Alacabel'in rakımını göstereceğim size. Ben kamerayı bir geçeyim. Tamam arkadaşlar. Alacabel rakım bin sekiz yüz yirmi beş arkadaşlar. bin sekiz yüz yirmi beş. Kısa bir video olacak ama YouTube benim işimdir. Arkadaşlar Alacabel. Alacabel. La la la. Alacabel. Alacabel. Arkadaşlar bir sürü araba geçiyor görüyorsunuz. Buralarda uçurum var. Uçurum bayağı güzel oluyor buralarda var ya. Görüyorsunuz. Ben de size. Arkada buralara kar yağınca çığ düşmüyor mu? Arkadaşlar rüzgarın sesi geliyor olabilir. Arkadaşlar bu videomuzun daha sonuna geldik. Görüşürüz. Bay bay.